Ekranları başındaki sevgili izleyicilerimiz, saygıdeğer konuklarımız. Kore Kültür Merkezi'nin onuncu kuruluş yıl dönümü etkinliği kapsamında hazırladığımız Mapping gösterisine katılan Kore Kültür Merkezi Müdürü Sayın Ki Hong Park, İstanbul İl Kültür Turizm Müdür Yardımcımız Sayın Emel Kamar, sevgili İstanbullular, değerli konuklarımız. Kore Kültür Merkezi'nin ülkemizdeki onuncu yılını üç farklı şehirde üç ay boyunca süren etkinliklerle kutladığımızı sizlere müjdelemek istiyoruz. Türkiye ve Kore'nin yol arkadaşlığını pekiştirecek olan bu etkinliklere Ekim ayında Ankara'da başladık. Ve bugün takvimlerimiz on altı Kasım Salı gününü gösteriyor. Ve Galata Kulesi'nde muhteşem bir mapping gösterisiyle karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Kıymetli izleyicilerimiz, kimi dostluklar gücünü yüzyılların birikiminden alır. Kimileri paylaştıkları değerlerden, kimileri de birbirlerine gösterdikleri sevgiden, saygıdan ve fedakarlıktan. İşte Kore ve Türkiye kardeşliği bugün bu dostluk değerlerinin üzerine kurulu. İçinde bulunduğumuz iki bin yirmi bir yılında Kore Kültür Merkezi'nin açılışının onuncu yılını kutluyoruz. Ve bu köklü kültürün hayatımıza soktuğu birçok zenginliği tanıyor olmanın mutluluğunu ve aynı zamanda gururunu yaşıyoruz. Bugün sizlerle birlikte iki ülkenin yüzyıllardır süren ebedi dostluklarını güçlendirmek için bir arada bulunuyoruz. Ve bu muhteşem gösteriyi siz değerli konuklarımıza gururla sunuyoruz. Mapping gösterimize geçmeden önce şimdi konuşmalarını yapmak üzere Kore Kültür Merkezi Müdürümüz Sayın Ki Hong Park'ı alkışlarınızla davet etmek istiyorum.
아, merhaba, 여러분 반갑습니다. 어, 한국 주터키 한국문화원장 박기용입니다.
Ben Kore Kültür Merkezi Müdürü Ki Hong Park.
어, 주터키 한국문화원 개원 십 주년을 기념하여 어, 이스탄불 갈라타 타워에서 개최되는 미디어 파사드 행사에 참여해 주신 에말 카마르 문화관광 이스탄불 부지청장님, 그리고 박용덕 터키 한인회 회장님을 비롯한 귀빈들과 한류팬 여러분, 그리고 문화원 가족 여러분 환영합니다.
Kore Kültür Merkezi'nin kuruluşunun onuncu yıl dönümü vesilesiyle İstanbul Galata Kulesi'nde düzenlenen Mapping Gösterisi etkinliğine katılan İstanbul İl Kültür ve Turizm Müdür Yardımcısı Emel Kamar, Türkiye Koreliler Derneği Başkanı Yongduk Park başta olmak üzere değerli konuklar, Hallyu fanları ve Kore Kültür Merkezi ailesi. Hepiniz hoş geldiniz.
주터키 한국문화원은 한국과 한국 문화로, 문화를 터키에 알리고, 어, 한터 양국 간 문화교류 증진을 위해 이천십일 년 시월 십삼일에 설립되었습니다. 한국을 좋아하는 터키 한류 팬들의 사랑 가운데 앙카라뿐만 아니라 터키 전역을 대상으로 활발한 활동을 펼치고 있으며 한국과 터키 양국 간 우호를 증진하는 데 많은 기여를 해왔습니다.
Kore Kültür Merkezi, Kore ve Kore kültürünü Türkiye'ye tanıtmak ve iki ülke arasındaki kültürel alışverişi teşvik etmek amacıyla on üç Ekim iki bin on bir tarihinde kurulmuştur. Türkiye'deki Kore'yi seven Hallyu hayranlarının sevgisiyle sadece Ankara'da değil, Türkiye genelinde de aktif olarak faaliyetlerde bulunmakta ve Kore ile Türkiye arasındaki dostluğun gelişimine katkıda bulunmaktadır.
어, 한터 양국은 문화뿐만 아니라 정치, 경제를 포함한 모든 분야에서 긴밀한 관계를 맺고 있으며 양 국민 안에 형성된 형제의 나라라는 인식은 양국 관계 발전의 기초를 형성하고 있습니다.
Kore ve Türkiye sadece kültür değil, siyaset ve ekonomi de dahil olmak üzere her alanda yakın ilişkilere sahiptir. Ve iki halkın kardeş ülke olduğunun kabulü, ikili ilişkilerin gelişmesinin temelini oluşturmaktadır.
어, 예술과 디지털의 결합, 디지털 기술이 결합한 이십일 세기형 공공미술의 정수라고 할 수 있는 이번 미디어 파사드 행사에는 한국과 터키 양국의 우호적 관계가 발전적으로 진화되어 온 과정을 쓰리디 영상으로 상영할 것입니다. 유럽과 아시아를 가르는 보스포러스 해협과 이스탄불 시내를 볼 수 있는 이스탄불의 상징인 갈라타 타워가 통째로 스크린, 스크린이 되는 것입니다. 갈라타 타워에서 코로나로 지친 시민 여러분들께 색다른 겨울밤의 추억과 한터 양국의 피를, 피를 나눈 형제를 느끼는 시간이 되길 바랍니다.
Sanat ve dijital teknolojiyi birleştiren yirmi birinci yüzyıl kamusal sanatının özü olan Mapping gösterisi, Kore ve Türkiye arasındaki dostane ilişkilerin gelişiminin üç boyutlu görüntülerini gösterecek. Avrupa ile Asya'yı ayıran Boğaz'ı ve İstanbul şehrini görebileceğiniz İstanbul'un simgesi Galata Kulesi'nin tamamı görüntülerle süslenecektir. Korona sebebiyle zor günler geçirdiğimiz zamanlarda bu farklı kış gecesinin hatırası ve iki ülkenin kan kardeşliğinin hatıralarını Galata Kulesi'nde hissetme fırsatını diliyorum.
주터키 한국문화원 개원 십 주년을 계기로 개최되는 미디어 파사드 행사가 문화재와 예술, 디지털 기술의 융합을 통해 문화와 예술이 전달하는 카타르시스를 한국과 터키 양국 국민들이 함께함으로써 서로의 문화를 마음으로 이해하고 소통할 수 있는 더 좋은 계기가 되었으면 합니다. 감사합니다.
Türkiye'de Kore Kültür Merkezi'nin açılışının onuncu yıl dönümü vesilesiyle düzenlenen Mapping etkinliği, kültür varlıklarının, sanatın ve dijital teknolojinin bir araya gelmesiyle kültür ve sanatın sunduğu mutluluğu, iki ülke vatandaşlarının bir araya gelerek kültürleri daha iyi anlamak ve gönül bağı kurmak için bir fırsat olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Efendim bizler de Kore Kültür Merkezi Müdürü Sayın Ki Hong Park'a değerli paylaşımları için teşekkürlerimizi sunmak istiyoruz. Değerli konuklarımız, sayın basın mensupları, sevgili izleyicilerimiz, bu kez konuşmalarını yapmak üzere İstanbul İl Kültür Turizm Müdür Yardımcımız Sayın Emel Kamar'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
İyi akşamlar diliyorum Sayın Müsteşar, değerli konuklar. Öncelikle malum virüsün dünyamızı terk etmesini e, ve bunun gibi güzel etkinliklerle daha çok buluşmamızı diliyorum. Kültür çok geniş bir kavram, derin bir kavram. Derinleştikçe düşündüren, düşündükçe derinleştiren bir kavram. Kültür örf, kültür adet, kültür geçmiş, kültür gelenek, kültür dünyayı birleştiren bir kavram. Günlerce üzerine konferanslar verilebilir. Ta Göktürklerden bu yana Kore Türk kardeşliği devam etmektedir. Bu vesileyle Kore Cumhuriyeti'nin e, Kültür Merkezi'nin onuncu yılını kutluyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Bizler de İstanbul İl Kültür Turizm Müdür Yardımcımız Sayın Emel Kamar'a bu birleştirici konuşması için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Evet saygıdeğer konuklarımız, o an yaklaşıyor. Hepimizin heyecanla beklediği video mapping gösterisi başlamak üzere. Şimdi konuklarımızı video mapping gösterisini izlemek için alana davet edeceğiz. Görevli arkadaşlarımız değerli konuklarımızı şimdi izleme alanına alacaklar. Ve saniyeler sonra bu büyük heyecanı birlikte yaşayacağız. Galata Kulesi'nde saniyeler sonra bu tarihi dokuda muhteşem bir mapping gösterisi başlayacak. Lütfen kameralarınızı, kameralı cep telefonlarınızı hazırlayın. Şarjınızı kontrol edin. Biraz sonra çok keyifli, harika bir video mapping gösterisi Galata Kulesi üzerinde gerçekleşecek.
Evet, konuklarımız yerini aldıktan sonra ondan geriye birlikte sayacağız. Değerli izleyicilerimiz ve şu anda İstanbul'da bu tarihi atmosferde bizlerle birlikte olan, Galata Kulesi'nde bizlerle birlikte olan sevgili konuklarımız, hepimiz heyecanla geri sayımın başlamasını bekliyoruz. Arkadaşlarımızdan işaret bekliyoruz. Evet. Başlayabilir miyiz? Evet. O halde sevgili İstanbullular, sevgili konuklarımız, muhteşem mapping gösterimiz için hep beraber geri sayıma başlıyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Kimi dostluklar gücünü yüzyılların birikiminden alır. Kimileri paylaştıkları değerlerden, kimileri de birbirlerine gösterdikleri sevgiden, saygıdan, fedakarlıklardan. İşte Kore-Türkiye kardeşliği bütün bu dostluk değerlerinin üzerine kuruldu. Halkı kardeş, devleti stratejik ortak, paylaşılan sosyal ve kültürel değerlerde birbirlerine zenginlik oldu. Ta altıncı yüzyıla dayanan bir geçmiş bizimkisi. Atları üzerinde tarih yazan iki milletin, Türklerin ataları Göktürklerle efsanevi Kore Krallığı Goguryo'nun arasındaki temasla başlayan bir dostluk hikayesi. bin dokuz yüz elli Kore Savaşı'nda yetmişinci yıl dönümünde olduğumuz Kumyançanni Muharebesi ve savaş yetimleri için Suwon'da kurulan Ankara Okulu'yla dostluğunu perçinleyen iki ülke, sekiz Mart bin dokuz yüz elli yedi'de Kore-Türkiye diplomatik ilişkilerini yeni bir boyuta taşıdı.
bin dokuz yüz seksen sekizdeki Seul Olimpiyatları, milli gururumuz Naim Süleymanoğlu'nun ülkemize altın madalya kazandırdığı duygusal anlara ev sahipliği yaparak hatıralarımızda yerini aldı. iki bin iki Dünya Kupası'nda dünya üçüncüsü olduğumuz an, tribünlerden yükselen duygu dolu tezahüratlar ve Kore semalarında dalgalanan ay yıldızlı bayrağımız hala dün gibi aklımızda. Koreli futbolcu Lee Il-young'un Trabzonspor'a transferiyle spor alanında da dostluğumuz başlamış oldu. iki bin beşte Cumhurbaşkanı Sayın Ahmet Necdet Sezer'le bir araya gelen Sayın Roh Moo-hyun, Türkiye'ye resmi ziyarette bulunan ilk Kore Cumhurbaşkanı oldu. iki bin yedide ise Kore-Türkiye diplomatik ilişkilerinin ellinci yıl dönümü iki ülkede coşkuyla kutlandı. iki bin on ve iki bin on beş yıllarında sırasıyla Seul ve Antalya'da gerçekleşen G yirmi zirvelerinde Kore ve Türkiye Cumhurbaşkanları önemli konuların konuşulduğu platformlarda bir araya geldi. Kore kültürünü, dilini ve geleneklerini başkentimize taşıyan Kore Kültür Merkezi iki bin on bir yılında Ankara'da kurularak halkımızla buluştu. iki bin on dokuz yılında ise Yunus Emre Kültür Merkezi Kore halkına Türk kültürünü ve geleneklerini tanıtma amacıyla Kore ofisini açtı. iki bin on bir yılında Kore'nin ünlü voleybolcusu Kim Yong-kyung, önce Türkiye'nin profesyonel voleybol takımı Fenerbahçe'de, sonra da Eczacıbaşı'nda olmak üzere uzun yıllar sahalarımızda boy gösterdi.
İlişkilerin ilerlemesiyle Türkiye'de de gelişen Kore'nin milli sporu Tekvando'da iki bin on iki Londra Olimpiyatları erkekler altmış sekiz kilo finalinde Türk Tekvando kahramanı lakaplı Servet Tazegül ülkemize altın madalya kazandırdı. Stratejik ortaklığın geliştirildiği iki bin on iki yılının ardından iki bin on üçte İstanbul ve Gyeongju arasında kültürel bağ oluşturmak amaçlı İstanbul Gyeongju Dünya Kültür Eksposu düzenlendi. iki bin on üçte ise ilişkilerde büyük bir adım olacak Kore-Türkiye Serbest Anlaşması imzalandı. Yine iki bin on üç yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun ardından New York'ta gerçekleşen MİKTA Kongresi'nde Kore ve Türkiye, Meksika, Endonezya ve Avustralya'nın da katıldıkları toplantıda bir araya geldi. İstanbul'un incisi Boğaz'ın altından Asya ve Avrupa kıtalarını birbirine bağlayan Avrasya Tüneli, iki bin on altı yılında Kore ve Türkiye işbirliğiyle inşa edildi ve iki ülkenin gururu haline geldi. Bir yıl sonra iki ülkenin konsorsiyumuyla dünyanın en uzun asma köprüsü olacak Çanakkale iki bin on beşin temelleri atıldı. iki bin on yedi yılı, yani Kore-Türkiye arasındaki diplomatik ilişkilerin başlamasının altmışıncı yıl dönümü Kore-Türkiye yılı ilan edildi ve iki ülkede konserler, yemek festivalleri, sempozyumlar, sanat gösterileri ve sergilerle kutlandı. Aynı yıl bütün dünyadan beğeni ve ödül toplayan Ayla filmi gösterime girdi ve tüm ülkeyi Koreli küçük bir kızla bir Türk askerinin duygu dolu hikayesiyle tanıştırdı. Yine iki bin on yedide Türk eğitim müfredatına ikinci yabancı dil olarak Kore dili seçildi.
Pyeongchang'ın ev sahipliği yaptığı iki bin on sekiz yılı yirmi üçüncü Kış Olimpiyatlarında artistik buz pateni sporcularımız finale yükseldi. iki bin on sekiz yılında Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Kore'ye resmi ziyarette bulundu ve Kore Cumhurbaşkanı Sayın Moon Jae-in'le zirve toplantısı gerçekleştirerek iki ülke arasındaki dostluğu daha da ileri taşıyan anlaşmalara imza attı. iki bin yirmide Kore Savaşı'nın, iki bin yirmi birde ise Kumyang-Changni Muharebesi'nin yetmişinci yıl dönümü vesilesiyle iki ülkede törenler yapıldı. İçinde bulunduğumuz iki bin yirmi bir yılında Kore Kültür Merkezi'nin açılışının onuncu yılını kutluyoruz. Ve artık gerek K-pop, K-drama gibi Kore popüler kültürünün vazgeçilmezlerini, gerekse de leziz Kore yemeklerini, sağlık deposu kimçiyi, geleneksel hanbok Kore kıyafetlerini, Kore mimarisini, Dokdo Adası gibi doğal güzelliklerini ve bu köklü kültürün hayatımıza soktuğu daha birçok zenginliği tanıyor olmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Bu iki köklü ülkenin asırlardır süren yol arkadaşlığının geleceğe taşınması ve bu güzel dostluğun her gün daha da güçlenerek devam etmesi için tüm gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.
Değerli izleyicilerimiz, bu muhteşem mapping gösterisini bizlerle birlikte izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Yayınımızı sonlandırmadan önce sizlere küçük bir hatırlatma yapmak isteriz. Kore Kültür Merkezi onuncu Yıl Mapping Gösterisi yirmi iki Kasım tarihine kadar Galata Kulesi'nde devam edecek. Sizler de yalnızca ekranlarınızdan değil, buraya fiziken gelerek Galata Kulesi'nde gerçekleşecek bu mapping gösterisini mutlaka izlemelisiniz. Yayınımız burada sona eriyor. Aralık ayında İzmir Saat Kulesi'nde yeni bir mapping gösterisiyle Kore Kültür Merkezi'nin onuncu yıl dönümünü yine kutluyor olacağız. O zamana dek hoşça kalın.